Orada uraki denen bir yapı var. Tamam. Ne işe yarıyor bu? Eğer doğumdan sonra kapanmazsa ne yapar kişi? Göbekten işer. Tamam mı? O zaman bu normalde ne yapıyormuş? Doğumdan sonra kapandığı için biz bu yapıyı bir artık olarak görüyoruz. Tamam. Bunun biraz daha şey kısımlarına geçtim. Bu ortada bir tane dedik. Biraz daha lateraline geçtim. Şöyle yine yukarıya doğru seyreden yine bir plikam var.
Burası da tamam. Şimdi geldik arkadaşlar.
Ve ben bu plikamın adına ne diyorum? Plica umbilicalis, bu sefer medialis diyeceğim. Aynı şekilde yine plica umbilicalis medialis. Bunun içerisinden de bir şey geçecek. Ama normalde doğumdan sonra kaybolacak. Ne olabilir?
bir, iki, üç.
<coughs> Bir damar geçiyor. İçerisinden arteria umbilicalis geçiyor. Tamam mı? Arteria umbilicalis geçiyormuş. Şimdi daha da lateralde, şimdi bunun da daha lateralinde yine bir plikam oluşacak.
E, imkansız da transversus abdominis de bir şey oluşturacak. Bunlar arkadaşlar geldi lifler.
Ve ben bu plikamın adına da ne diyeceğim bu sefer? Plica umbilicalis lateralis diyeceğim. Bunun da içerisinden bir şey geçecek. Ne geçecek? Arteria vena epigastrica inferior geçecek. Tamam mı? İki tane damar geçecek içinden. Tamam mıyız arkadaşlar? İçinden ne geçti?
Birleşti.
Arteria vena epigastrica inferior. Ne yaptı? Karın bölgesinin beslenmesine yardımcı oldu. Şimdi burada bazı çukurları söyleyeceğim. Plica umbilicalis medialis ile iki plica umbilicalis medialis arasında kalan ve mesanenin üstüne denk gelen buradaki çukur kısmına ne diyeceğim? Fossa supra vesicalis diyeceğim. Tamam mı? Bunlar ner- nerede bulunuyor? Şöyle söyleyeyim. Şimdi bir tanesi tam ortada. Bana bir yardım eder misin? Sen onu tut. Bak bu ortadaki ne? Mediana. Bunun biraz daha yanında ne? Medialis. Bunu tutabileceğini birlikte tutalım. Daha da lateralde kim var? Lateralis var. Tutamıyorum. Sen de şöyle düz tut. Bir de bunun bu tarafında mı var? Var. Mavi ile kırmızı kalemimin arasında kalan buradaki çukur alana ne diyormuşum? Supravesicalis. Tamam mı arkadaşlar?
Şöyle şöyle olmuş oluyor. Bant, e, Dilara bana bir tane bant getirir misin klaslar? Sana zahmet olacak ama arka tarafta olabilir. Devam edeyim. Ha, şu arkada. Devam ediyorum. Plica umbilicalis medialis ile lateralis arasında kalan buradaki fossamın adına fossa inguinalis medialis diyeceğim.
Yani karın boşluğuna doğru açılan bir açıklık.
Bunun da daha gerisinde kalan fossaya da fossa inguinalis lateralis diyeceğim.
Lateral.
Şimdi arkadaşlar buradaki medialis ve lateralis inguinal kanalda nereye denk geliyor? Bir ona bakalım. Burada bir şey söylemek istiyorum. Plica umbilicalis lateralis hemen hemen Hasselbach bağının yakınında bir plika. O zaman ben bu plikayı şuraya çizebilir miyim?
Arkadaşlar symphysis pubis'e yapıştığı yerde,
Çizebilirim. Yakınında bir yer. Yine içerisinden kim geçiyordu?
arka tarafa doğru geçen
Arteria vena epigastrica inferior.
ligament ligamentum lacunare olarak yani şöyle devam etti.
Şimdi bak, bu plica umbilicalis lateralis'i. O zaman buradaki fossa neresiydi?
Pubis'e kadar devam ediyor.
Arkasında kalan fossa neresiydi?
Pectinata olarak isimlendiriyor.
Fossa inguinalis lateralis'ti değil mi?
Şurada bir tane
Önünde kalan neresi olacak? Fossa inguinalis medialis.
iskeleti
Zaten symphysis pubis'in de arkasına düşen şuradaki küçük fossamın adına ne diyecektim? Fossa supravesicalis. Demek ki diğer plikam da hemen hemen şuralarda bir yerde. Tamam mı? Şimdi karın içerisinden erkeklerde funiculus spermaticus dedim gelecek. Nereye gidecek? Skrotuma gidecek. Bayanlarda ise teres uteri geçecek. Ne yapacak? Bu fossalarda zayıf bulduğu noktaları delip çıkacak. Tamam mı? Karın içerisinden ilk başta önce lateralisten girecek. Daha sonra Hasselbach'ın önünden seyredip ne yapacak? Medialisten çıkıp aşağıya doğru inecek. Kim inecek?
yerde arkaya doğru
Funiculus spermaticus ya da teres uteri. Fossa inguinalis lateralis'teki deldiği yere anulus inguinalis profunda diyeceğim. Medialis'teki zayıf bulduğu noktaya ise anulus inguinalis superficialis diyeceğim.
Lacunare
Tamam mı burası?
pubis'e doğru pectinata olarak
Ne diyormuşum? Bu anulus inguinalis profunda. Niye profunda? Derinde çünkü. Burası anulus inguinalis superficialis.
pectinata'ya doğru uzanıyor dedik. Ligamentum pectinata'ya doğru uzanan lifler dedik. Daha doğrusu katlanan yapı
Şimdi fıtıklardan bahsedeceğim. Fıtık demek karın içerisindeki bir organın zayıf bulduğu bir noktadan dışarıya çıkması demek. <coughs> Karın içerisinde kim var? Çıkabilecek buradan bağırsaklar var. Herhangi bir bağırsak bölümünün direkt olarak bu ön kısımdan, yani hangi fossadan?
Pectinosus pubis'e
Fossa inguinalis medialis'i delip çık diyelim, buradaki zayıf bir noktadan bağırsak parçası dışarıya çıkıp ne yaptı?
Bir şişlik yaptıysa buradaki fıtıklara direkt fıtık diyeceğim.
Canalis inguinalis içerisinde funiculus spermaticus'un geçmiş olduğu bir kanal olup yaklaşık olarak iki buçuk ile dört santimetre uzunluğunda.
Birazdan funiculus spermaticus'un nasıl seyir, e, e, seyrini göstereceğim.
Tamam mı?
Eğer funiculus spermaticus'la birlikte herhangi bir bağırsak bölümü yanında seyrediyorsa ona da indirekt fıtık diyeceğim.
Funiculus spermaticus'un ne oluyor? Tamam, ondan da bahsedeceğiz.
Yani biz e, ileride hepiniz zaten okulu bitirince kiminiz cerrahi seçecekler.
Hepsini spermaticus'un sahip. Giden gelen yapıların hepsini geçmiş olduğu bir kanal.
Mutlaka bunlarla karşılaşacak. Muayene yaparken nasıl yapıyoruz?
Zaten burada nervus spermaticus'u tekrar bahsedeceğiz.
Kesinlikle şeyi hissedemeyiz zaten.
Onun haricinde funiculus spermaticus'la birlikte giden gelen yapılar var.
Derinde olan e, arka kısmını hissedemeyiz.
İşte teres, arteria femoralis, arteria cremasterica.
Elimizi şuraya bastırdığımız zaman, tamam mı? Buraya giriş kısmına bastırdığımız zaman kişi öksürdüğünde eğer içerideki kısım ne?
Hatırladın mı? on tane yapı var.
Bağırsak. Direkt olarak parmağınıza temas ediyorsa bu direkt fıtıktır.
Flexor pollicis, nervus genitofemoralis falan.
Tamam mı? Hani öksür dedin kişiye, ne yaptı? Parmağına vuruyor öksürdükçe.
Hepsinden e, hatırlıyorsun. Şimdi arkadaşlar bunların haricinde burada erkeklerde ve bayanlarda bir yapı bulunmaktadır.
Buna diyorsun direkt fıtık. Ama mesela öksürdüğü zaman parmağının yan taraflarına vuruyorsa buna da indirekt fıtık diyeceğiz.
Geçiş ayrı ayrı. Hatırlıyor musun?
Tamam mı? Zaten o direkt olarak dokunmayacak parmağına.
Erkeklerde nervus genitofemoralis var.
Sadece yan kısımlarına temas edecek.
Ramus genitalis
Şunu da göstereyim ben size.
Bayanlarda yine nervus genitofemoralis ile birlikte ligamentum teres uteri var. Şimdi genitofemoralis ile bayanlarda ligamentum teres uteri genitofemoralis geçmiş
Şimdi bir tane plikam karın arka duvarında burada mıydı?
Resmini
Buradaydı, değil mi? Diğer plikam burada mıydı?
Ligamentum genitofemoralis, ligamentum teres
Buradaydı. Diğer plikam neredeydi?
Canalis inguinalis funiculus spermaticus'un geçmiş olduğu bir kanal.
Daha buradaydı, değil mi? Yapıştıramıyorum.
iki buçuk dört santimetre
Bir saniye yapıştırayım da size öyle göstereyim.
Bunun arkadaşlar geçmiş olduğu esnada yapmış olduğu komşuluklar var. İşte ligamentum inguinale'yi, lacunare'yi anlattık, fascia inguinalis'i anlattık. Bunlarla şimdi olan komşuluğuna geliyor.
Böyle miydi arkadaşlar? Değil mi?
Şurada tekrar tekrar
Tam ortadakine mediana, yanlardakiler medialisler, daha dıştakiler lateralisler.
diyafram, ligamentum inguinale.
Şurada kalan fossaya fossa, ingu, fossa supravesicalis, şurada kalan fossaya fossa inguinalis medialis, şurada kalan fossaya fossa inguinalis lateralis diyeceğim.
Geldik en arkada kim vardı? Asel. Şurada lacunaria
Aynı zamanda bu fossaya uygun buradaki noktaya ne diyorum?
vastus lateralis vardı. Bunlar area cruralis.
Anulus inguinalis superficialis, buradaki noktaya ise anulus inguinalis profunda diyorum.
Şurada anulus inguinalis.
Tamam mı burası? Şimdi
Şurada ligamentum inguinale'nin bir parmak yukarı.
bu hoca ne yapıyor? O kadar yaptı, etti, yırtıyor bir de.
Anulus inguinalis Asel basağı var. Burada ligamentum inguinale var. Ondan sonra ne demiştik arkadaşlar? Şuraya
Ne yapıyor oğlum, değil mi?
G kaldı.
Spermatik.
Geliyor.
Şok edici görüntü.
Abi oyuncumuz var mı?
İnguinal kanal başka türlü anlaşılmıyor arkadaşlar ya. Bilmiyorum.
Ben şekil var diye ben şimdi nasıl çıkayım şu
Şimdi ben en içte karın boşluğuyum. Karın boşluğunun önünde kim vardı en içte? Periton vardı. Funiculus spermaticus nereden geliyordu zaten?
Eksternal. Nereye bak? Hasselbach en arkada.
İçeriden geliyordu. Nereden giriyordu?
Funiculus reticularis lateralis geçiyor ya.
Anulus inguinalis profunda'dan girdi.
Hasselbach en altta, en arkada.
Hasselbach'ın önünden geçti.
En arkada.
Ne yapacak?
Şeyde böyle var ya hani böyle en üste getir.
Şurayı mecbur iki tane delmek zorunda kalıyorum. Yoksa girip çıkmıyor.
En alta getir falan. Ha. En alta götür. Düğmeye bas. Hasselbach en arkaya getir. En üste getir.
Hayır, yırtılma.
External sacral'ın
Tamam.
Ondan sonra
Ne yaptı? Anulus inguinalis superficialis'ten çıktı. Aşağıya nereye doğru indi?
şöyle
Skrotuma doğru indi. Çünkü erkek bu, değil mi?
burada kısmından başlayarak
Bayanlarda da ne yapacak? E, labium majuslarda sonlanacak. Teres uteri bayanlardaki.
bak
Şimdi eğer indirekt fıtıktan kastım, bağırsak da aynı funiculus spermaticus'un bu izlediği yolu takip edip buradan dışarı fıtıklaşmasına indirekt fıtık diyoruz.
şurada annulus inguinalis profundus var. Bak burası geçiş. Karın boşluğuna doğru aşağı. Burada kanalı görüyoruz. Tamam mı? Burası kanal. Canalis inguinalis. Burası kanal. En altta Hasselbach bağı var.
Anlaşıldı mı indirektle direğin farkı?
Falx inguinalis lateralde, lateralde, falx inguinalis lateralde,
Direkt zaten buradan kendiliğinden çıkıyordu. İndirekt ise bu yolu takip ediyor. Kanalın içerisinden giriyor karın boşluğundan ve ne yapıyor?
Canalis inguinalis üzerinden geçiyor. Lateralde.
Bu yolu izleyip kasıklarda şişlik yapıyor.
Falx inguinalis. Lateralde üzerinden geçiyor.
Şimdi burada inguinal kanalın duvarlarına bakacağız. Bu da benim en dış duvarım mıydı?
Lateralin üzerinden geçiyor.
Evet. Şimdi burası canalis inguinalis mi?
Geldi.
Evet, inguinalis.
Yukarıdan geçiyor. Canalis inguinalis üzerinden yukarıdan geçiyor.
Canalis inguinalis'in ön duvarında kim var? Ön, şimdi deriyi kaldırdım. Derinin altındaki superficialis'i kaldırdım.
Medialde ise nereden geçecek?
Derinin altındaki fascia profunda'yı kaldırdım.
Burada altından geçiyor.
Ön duvarımda kim var? Crus mediale, crus laterale ve ney var? Fibria intercruralis'ler var.
Geldi.
Kanalın alt tabanında kim var?
Bak şöyle bir ark.
Inguinale ve ligamentum lacunare var. Ön duvarımı kaldırdım. Kanalın üst duvarında kim var?
Laterali. Burası neyin?
Falx inguinalis var.
Mediali olsun. Tamam mı? Şu kim?
Değil mi?
Canalis inguinalis.
Kanalın arka duvarında kim var?
Bak şu şekilde.
En arkada bir kere periton.
Geldi. Lateralde kim üstte?
Peritonun önünde fascia transversalis.
Fascia transversa.
Yine arka duvarda kimi sayıyorum?
Falx inguinalis lateralde üzerinden geçiyor.
Falx'ı sayıyorum. Bakın arkada kim kaldı?
Ortada
Hasselbach kaldı. Hasselbach'la beraber hangi plika kaldı?
Canalis inguinalis ortasında üstten geçiyor.
Plica
Ligamentum
Canalis inguinalis'in medialinde arkasından geçiyor.
umbilicalis lateralis kaldı. Değil mi?
Tamam mı?
Başka kim var bir de arkada kalan?
Evet, bir de anladım.
Ligamentum Reflexum. Tamam mı? Bak duvarlarını bir daha sayıyorum. Ön duvarımda kim var? Soru arkadaşlar, bu mutlaka gelir. Ön duvarda crus mediale, crus laterale, fibria intercruralis. Alt tabanı ligamentum inguinale, lacunare. Burada belki pectinati'yi de sayabiliriz çünkü o da altta.
Lakin aradan çıkıyor değil mi?
Lacunari'den çıkan. Tamam mı burası? Üst duvarında kim var?
Falx inguinalis.
Falx inguinalis.
Burası lateral.
Arka duvarında kim var?
Orta hattından uzakta.
Sırayla gidelim. Yine kim var? Arkada Falx var.
Medial. Vücudun orta hattına yakın, içte kalan.
Kim var? Hasselbach var.
Falx var.
Kim var? Plica umbilicalis lateralis var.
Falx inguinalis. Bak, lateral, medial.
Kim var?
Ligament.
Fibria. Pardon, şunun adı
Canalis
Ligament.
neydi?
inguinalis. Kanal.
Ligament.
Daha doğrusu funiculus spermaticus diyelim buna.
Reflexum var. Kim var? Fascia transversalis.
Canalis inguinalis bir kısmı geçiyor.
Kim var? Periton var.
Bak.
Tamam mı?
Geldik.
Bir şey daha söylüyorum ve bu laboratuvarı bitiriyorum. Şöyle yapalım. Funiculus spermaticus diyelim. Şuraya da falx inguinalis diyelim.
Geldik. Şuraya göster.
Şuraya medial,
Tamam mı? Bak, funiculus spermaticus şurada.
orta ve lateral diyelim.
Şurada, şurada yani lateralde nerede bu?
Şimdi şu funiculus spermaticus mu?
Değil mi?
Medialden kastım bu burası.
Nerede?
Symphysis pubis'e yakın olan kısmı.
Ortada nerede? Yukarısında. Medialde nerede?
Ortasından kastım nere olabilir? Hasselbach'ın olduğu kısım orta. Çünkü Hasselbach tam ligamentum inguinale'nin ortasından başlıyordu.
Şimdi gelelim. Burada bir delik vardı. Bak şurayı, bak şurasını ne olarak anlatayım?
Laterali de neresi olabilir? Burası.
Şimdi bak burası şu açıklık var ya.
Yani medial kısmı annulus inguinalis superficialis, ortası Hasselbach'ın olduğu yer, lateral kısmı da profunda olsun.
Annulus inguinalis superficialis. Burası. Tamam mı? Burada üstten kim geliyordu?
Şimdi burada funiculus spermaticus'ta falx'ın şey birbirine göre ilişkisine bakalım.
Externus abdominis crus mediale. Mediale.
İki türlüsünü de söyleyeceğim ben.
Crus lateralis geldi.
Siz hangisini şey kolayınıza geliyorsa onu öğrenin.
Şurada üst tarafta bunlar fimbria ile birleştiler.
Şimdi lateralde, lateral burası mıydı?
Burada elimi soktum. Ben funiculus spermaticus diyorum.
Burası. Lateralde bakın funiculus spermaticus benim tarafımda, falx önde.
Yol arıyorum. Canalis inguinalis'e girdim bak. Canalis inguinalis'e.
Funiculus spermaticus'a göre konuşursam, lateralde funiculus spermaticus falx'ın neresinde?
Üstte annulus inguinalis superficialis var. Gidiyor şu an. Gittiği yer ne? Canalis inguinalis. İçerideyim. Devam ediyorum.
Arkasında.
Devam ediyorum.
Arkada.
Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Peki falx bunun neresinde oluyor?
Çıktım.
Önünde.
Çıktım. Burası ne?
Tamam mı?
Annulus inguinalis profundus.
Geldim ortasına.
Tamam mı?
Bak ortasında funiculus spermaticus falx'ın neresinde?
Çıktım. Bu seyir esnasında üst duvarında, alt duvarında, ön duvarında, arka duvarında komşuluklar yaptı.
Altında. Peki bu bunun neresinde? Üstünde. Bu altında.
He. Kim oluşturuyor bunları? Bak, annulus inguinalis superficialis kanalı dışa doğru açtı.
Diğeri üstünde. Tamam mı burası? Geldim medialine. Mediali burasıydı.
Geldik şimdi. Anlatıyorum.
Medialinde funiculus spermaticus falx'ın neresinde?
Canalis inguinalis'ten devam edelim. Alt duvarında kim uzanıyordu komple?
Önünde.
Bir ligament uzanıyordu.
Bu bunun neresinde?
Ligamentum inguinale uzanıyor.
Arkasında. Tamam mı?
Tamam mı? Alt duvarı terk.
Medialinde de bu önde, bu arkada.
Zırhımız yok. Üst duvarında kim var?
Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar inguinal kanal.
Ya da şöyle anlatalım. Ön duvarında kim var?
Özü.
Önden
Anlatımı bu.
Ne saydık biz? Derin, ama derin.